Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun vadesine tam olarak güvendiğim 6 tane şirketi birlikte değerlendiriyor olacağız. Buradaki parametrelerimiz, yani bu şirketleri seçmedeki kriterlerimiz 1. Ucuz olması, 2. Büyüyor olması, üçüncüsü ise konjektürün tam olarak destek verdiği sektörlerdeki hisseleri seçmemizdir diyebiliriz. Böylece uzun vadede risk getiri dengesinde, yani fiyat ve cazip olma durumunda oldukça iyi olan 6 tane şirketi birlikte analiz etmiş olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak beğeni ve yorum bırakarak bizlere desteklerinizi gösterebilirsiniz. Aynı zamanda Katıl Kademe 4 tarafındaki trade hisselerimiz de haftanın ilk işlem gününde oldukça güzel başarıyla başladı. Tabii ki endeksin pozitif olmasının da burada oldukça güzel bir etkisi olduğunu ifade etmeliyiz. Fakat katıl tarafında trade'lerle ilgili bazı bilgilendirmeleri Instagram'dan, Twitter'dan sizlerle paylaşıyorum. Oralardan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Önemli detayları bazen video halinde değil, doğrudan mesaj olarak sizlerle diğer platformlardan sağlıyoruz diyebiliriz. Şimdi videomuza döndüğümüzde yorumlarda en sık karşılaşacağımız sorulardan bir tanesini hafta sonu sizlerle paylaştığım YouTube tarafında bir metinle cevaplamaya çalışacağım. Çünkü burada uzun vadesine tam güvendiğim 6 tane şirkete eklediğimizde hocam 7. şirkete şunu diyemez miyiz? Bu şirket kötü mü? 8. şirketi bunu yazamaz mıyız diye birçok yorum gelecek. Burada birincisi şunu bilmeliyiz. 6 hisseyle sınırlandırdığımız için 7. iyi bir hisse, 8. iyi bir hisse varsa da 6 ile sınırlandırmak zorunda kaldığımız için eklemiyoruz. Fakat daha önemlisi o kadar güzel hisseler var ki fakat bunları uzun vadeli portföylerimizin içerisine alırken bazı destek noktası şartı arıyoruz. Çünkü şunu ifade etmeliyiz ki bazı hisselerde iş işten bir miktar geçmiş oluyor ve yeni düzeltme beklemek zorunda oluyoruz. Bir gün önce paylaştığımız bu YouTube gönderisinde de bunu ifade etmiştik aslında. Bazı hisseler için trenin geçtiğini ifade ettik. Bu daha fazla yükselmeyecek demek kesinlikle değildir. Fakat artık değer mi sorusu kafamıza kazınmaya başlıyor. Örneğin 284 lira seviyesinden Türk Hava Yolları almayanlara bugün 340 TL'den tekrar alın diyemem. Çünkü bu bizim, yani finans ve borsanın yaklaşımına aykırı. 400 TL'ye gider mi hocam Türk Hava Yolları derseniz evet, bence kesinlikle gider. Fakat yine de risk getiri dengesinde yetersiz kaldığı için ben küçük yatırımcıya, bizi izleyenlere bunu alın diyemem. Ben kendim alır mıyım? Evet, ben alabilirim. Zarar ederim, kar ederim ve derim ki ben zaten hayatımı yıllardır borsadan kazanıyorum ve gerekirse zarar ettiysem bu da işimin bir gereğidir. İşim için aldığım bir risktir derim ve bunu geçer giderim. Fakat her gün piyasayı da takip edebildiğim için anlık işlemleri de yapabilirim. Ama küçük yatırımcıyı böyle bir yangına atmak istemem. Bu yüzden şunu ifade etmeliyiz. Bazı hisselerde tren geçiyor. Evet, biz ne güzel ki Finans ve Borsa kanalı izleyicileri olarak 284 liralardan Türk Hava Yolları'nı alabildik. 93 liralardan Ford Otomotivleri alabildik. Peki 93 liradan Ford Otomotiv'i aldıktan sonra bugün 115 liradan size tekrar alın desem bu ne olur? İşte bu aslında size Yapabileceğim en büyük kötülük olur. Çünkü son aşağı yukarı ölçelim yine 25 günde %25 yükselen bir hisseyi alın demem, önümüzdeki 10-15 gün içerisinde %10'luk bir zararla karşılaşabileceğinizi de ifade etmem gerekir. Burada da bir risk olduğunu bu nedenle bilmeliyiz. O yüzden sizlerden sizin için ricam şudur. Mutlaka Finans ve Borsa'nın videolarını her gün 15 dakikanızı ayırıp günlük olarak takip edin diyelim. Oldukça uzun bir girizgah yaptık. Muhtemelen burada biraz sıkılmış olabilirsiniz. Fakat bunu anlamadığınızda kafanızda soru işaretleri kalacak. Yani Türk Hava Yolları 284 liradan alınmadıysa 340 liradan tekrar alım için uygun ben diyemem. Çünkü buradaki risk getiri dengesi bozulmuş olacak. Hissenin 400 liraya gideceğinden emin olsam da yine küçük yatırımcıyı bu riske atmak istemem. Peki bugün görece olarak ucuz kalmış ve alabileceğimiz, uzun vadesine de güvendiğimiz 6 şirket nedir? Gelin birlikte bakalım. İlk sırada bankacılık tarafında bizi iki şirket karşılıyor. Garanti Bankası ve İş Bankası. Hangisini tercih etmek istediğinizi tamamen size bırakıyorum. Bana soracak olursanız en iyi düzeltmeyi sağlayanla işleme girmek daha sağlıklıdır. İşleme girmek için de borsada belli miktar düzeltmeleri beklemenizde fayda var diyorum. 11.200'leri, 11.100 desteklerini bekleyerek işleme girmek daha sağlıklı, daha akıllıca olacaktır diyebilirim. Garanti Bankası yakalanırsa 141 liralar seviyesinde çok iyi bir desteği bize göstermiş olacak. Yakalayamayanlar için 144 liralar da alım yapılabilecek seviyelerdir diyebiliriz. İkinci şirketimizde yine bankacılıktan İş Bankası'nı görüyoruz. İş Bankası tarafında da aşağıda 14 lira 40 kuruşlar çok iyi destekler. Yakalayamayanlar için 14 lira 60 kuruşlar da tercih edilebilecek desteklerdir diyebiliriz. Yani bankacılıktan İş Bankası ya da Garanti Bankası uzun vadesine güvendiğimiz şirketlerin ilk sırasındadır diyebiliriz. İkinci sırada Avrupa Kent Gayrimenkul'ü görüyoruz. Özellikle şöyle yakalayabilenler için 63 liralar bandı çok iyi destekler olacak. Ama yakalayamayanlar için bugün geldiği seviye olan 64 liralarda alım yapılabilecek bir seviyedir diyebiliriz. Hem Garanti'de, İş Bankası'nda hem de Avrupa Kent'te zaten bilançolarda da iyileşmeyi görüyoruz. Yani buradaki 6 şirketin de hem endekse göre ucuz kaldığını, hem iyi bilançolarla büyümeye devam ettiğini, hem ucuz çarpanlı olduğunu, hem de konjonktürün bu hisselerin yanında olacağını, bu sektörlere pozitif etki sağlayacağını da bilmemiz gerekiyor. Üçüncü şirketimizde ise Migros'u göreceğiz. Migros tarafına geldiğimizde özellikle son birkaç haftalık düzeltmesi, yani şurada gördüğünüz bir 12 Ağustos'taki yediği satış ve aşağıya kadar 487 liraya kadar gelmesi oldukça güzel bir fırsat oluşturdu. Benim burada ideal alım noktalarım 495 lira ve altı olacaktır diyebiliriz. Böylece çarpanlar da bir miktar daha düzeltecek ve daha iyi bir potansiyel oluşturmuş olacağız. Dördüncü şirketimize geldiğimizde burada Turkcell'i göreceğiz. Turkcell tarafında da uzun vadede oldukça kuvvetli potansiyellerimiz var. Çünkü Turkcell'e baktığımızda aslında hissenin çarpanlarının da oldukça ucuz olduğunu görebiliyoruz. Üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekle birlikte bugün bilançosu iyileşiyor mu? Evet, iyileşiyor. Satışlar iyi, FAVÖK iyi, net kar toparlanıyor ama üçüncü ve dördüncü çeyrekte çok daha hızlı iyileşmeler göreceğiz ve böylece daha iyi bir potansiyel de oluşturacak. Bu yüzden Turkcell de buradaki dördüncü şirketimiz diyebiliriz. Benim ideal alım noktalarım daha önceden de belirlediğim gibi 93 liralar seviyesi.
Fakat 93 liralara %5,5, %6 civarında bir düzeltme gerekiyor. Yakalayabilir misiniz buradan emin değilim. Yakalayamayanlar için 95 liralar da iyi bir destektir. Ama 93 liranın buranın ideal desteği olduğunu ifade etmem gerekiyor. Gelelim dördüncü şirketimize, İskenderun Demirçelik'e. Özellikle biliyorsunuz son videolarda da ifade ettiğim gibi ben İskenderun Demirçelik'i Ereğli'den daha iyi görüyorum. Daha iyi potansiyel, daha iyi büyüme olarak, daha ucuz çarpanlar olarak değerlendirebiliyoruz. Bu yüzden İskenderun Demirçelik bizim buradaki 5. şirketimizdir diyebiliyoruz. İdeal alım noktaları çok uzun süredir belirlediğimiz 39 liralar desteği. Aslında baktığımızda hemen hemen 15-20 gün önce buraları zaten yakalayabiliyordunuz. Bugünse %3 civarında bir düzeltme gerekiyor. %3'lük bir düzeltme ile 39 liralar seviyesinden İskenderun Demirçelik'i de yine buraya ekleyebiliriz. Son şirketimizde ise Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. Aslında Doğuş Otomotiv'de baktığınızda bir Türk Hava Yolları, bir Ford Otomotiv gibi son dönemde bir getiri sağladı. Ama aşırı bir getiri sağlamaması, yani diğerlerine nazaran biraz daha düşük kalması ve görece olarak çarpanlarının daha düşük olması, büyüme ivmesinin daha kuvvetli olması hala alınabilir seviyeleri bizlere gösteriyor. Fakat baktığınızda eğer Doğuş Otomotiv'i Haziran ayları içerisinde alsaydınız, herhangi bir seviyeden aldığınızda bugün %20 getiriyi zaten elde etmiştiniz. Yani 1-2 ay içerisinde %20 demek aşağı yukarı %20'nin karşılığı 5 aylık, 6 aylık, 6,5 aylık mevduat faizine denk geliyor. 2 ayda 6 aylık getiriyi elde etmiş olacaktık. Fakat hala ben Doğuş Otomotiv'de potansiyel görüyorum. Bunun için de ideal destek noktam 191 liralar seviyesidir. Bu seviyelere geldiğimizde alım yapıp uzun vade taşımak için uygun 6. ve son şirketimiz diyebiliriz. Videoyu özetleyecek olursak uzun vadesine güvendiğimiz hem ucuz hem yüksek potansiyelli 6 şirkette Garanti Bankası, İşbank ikilisi, Avrupa Kent Gayrimenkul, Migros, Turkcell, İskenderun Demirçelik ve Doğuş Otomotiv bulunuyor. Diğer şirketlerin birçoğunu buraya almamızın nedeni son dönemlerdeki aşırı yükselişinden kaynaklanıyor diyebiliriz. Bu bağlamda buradaki mantıksal kurgumuzu doğru oluşturabilirsek orta uzun vadede iyi getiriler alabileceğimizi de ifade edebiliriz. Bunun yanı sıra mutlaka günlük ve haftalık trade şirketleriyle de ana sermayenizi arttırma noktasına gidebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken doğru tercih bir, kesinlikle teknik analizi öğrenmeyi, profesyonel trade eğitimini almayı, hisse değerleme eğitimi ve temel analiz eğitimlerini almayı unutmamanızdır. Bugün katıl tarafında da paylaştığımız gönderi bununla ilgiliydi. Hiçbir şey bilmeden sadece katıl kademe 4'te trade yapabilir miyim derseniz büyük risk almış olursunuz. Bizzat kendi yaptığımız şey dahi olsa ben doğruyu söyleyerek hareket etmek isterim her zaman. O yüzden hiçbir borsayla ilgili bilginiz yoksa trade sizin için riskli olacaktır. Önce biraz eğitim almakta fayda var ama biraz borsayla haşır neşirseniz, biraz bilginiz varsa katıl kademe 4 tarafındaki trade serüvenimize katılabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.